Hayırlı sabahlar. Bugün yine vefatları konuşacağız. Peş peşe vefat haberleri aldık Perşembe gününden bu yana. İlk aldığımız vefat haberi Kütahya Gediz ilçesinden Ahmet Ussoy abinin haberiydi. Ahmet Ussoy Gediz ilçesinde Yeni Asya Misyonu'nun yıllardır kale gibi duran, çok sağlam, şahsı maneviyle beraber her hal ve şartta yürüyüşünü devam ettiren, duruşunu devam ettiren bir isimsiz hizmet kahramanı idi. Ailesiyle birlikte hayatını hizmete vakfetmiş olan bir insandı. Müsait olduğu, sağlığının müsait olduğu eski dönemlerde temsilciler toplantımıza iştirak ederdi. Birçok temsilcimiz gibi bulunduğu yerde adeta bir gizli kutup gibi hizmetini ifa ediyordu. Yine son dönemde görme kaybını, görme kabiliyetini büyük ölçüde kaybetmiş idi. Ama bunu Risale-i Nur olsun, gazetesini olsun, evlatlarını okutarak telafi ediyordu. Ve Yeni Asya'dan hiçbir zaman kopmadı. Ve son nefesine kadar istikamet üzere, sadakat üzere bir hayat yaşadı. Allah rahmet eylesin ve ailesinin başı sağ olsun diyerek ikinci vefat haberine geçelim. Ali Kanıbir, aynı gün gelen vefat haberi. Ali Kanıbir abimiz de geçmiş dönemlerde yönetim kurulumuzda üyelik yapmış olan ve Adana'da, ikamet ettiği Adana'da uzun yıllar hizmetin direklerinden biri olan bir abimiz idi. Yönetim kurulunda olduğu dönemde birçok görüşmelerimiz oldu, teşvik mesaimiz oldu. Adana'da yapılan üstad anma programlarında çoğu zaman bizi karşılayan, refakat eden o oldu. Birçok meseleyi paylaştık. Hizmetin birçok konusunu birlikte müzakere ettik, istişare ettik. Bir defasında kendi memleketi olan Antakya'ya gittiğimizi hatırlıyorum. Ve Antakya'nın şehir merkezine çok yakın olan kendi doğduğu köy, Şenköy, orayı da ziyaret ettik. Ve oradaki hizmet kahramanlarından birini de birlikte ziyaret etme imkanı bulduk. Hizmetin bugünlere gelişinde önemli katkıları olan değerli bir insandı.
İşte son dönemde bu malum korona afeti maalesef onu da aramızdan aldı. Son derece nazik, son derece beyefendi bir insandı. Hatta hastalığa yakalandığını yine çok nazik bir mesajla dostlarına duyurdu. Eğer geçmiş olsun mesajlarınıza cevap veremezsem hastalığımdan dolayıdır. Tekrar tekrar özür diliyorum, affınızı diliyorum gibi yani çok örnek bir veda mesajı adeta vermiş oldu. Ve yoğun bakımdaydı bir süredir ve yoğun bakımdan çıkamadı. Hakkı rahmetine kavuştu. Allah rahmet eylesin. Dün gelen bir vefat haberi de Ömer Yavuz Yiğitoğlu'ndan geldi. Yönetim kurulumuzun bundan önceki dönemde başkanlığını yapmış bir isim idi. Kendisiyle özellikle ilk dönemde çok güzel, verimli çalışmalar yaptık. İttihat toplantılarına gittik ve gençlerle buluşmaları birlikte organize ettik vesaire. Kendisiyle birçok görüşmemiz oldu, özellikle gençlerle ilgili olarak ve şunu hep söyledim. Yani biz artık bu yaştan sonra esas odaklanmamız gereken şey gençlere sağlam bir altyapı bırakmak ve bu hizmeti gençlere devretmenin altyapısını oluşturarak Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu bu hizmet fırsatını bu şekilde değerlendirmek ve bunun için ne mümkünse yapabileceğimiz ne varsa yapmak. Bunu kendisine özel görüşmelerimizde de defaatle söyledim. Toplantılarımızda da söyledim. Gençlerle buluşmalarımızda da defaatle ifade ettim. Şimdi bu hizmetler inşallah gene aynı anlayışla bu hizmeti devralacak gençlere, genç kadrolara bayrağı devretme anlayışıyla mevcut kadrolar tarafından bu gayretler devam ettirilecektir inşallah. Bizler bir yerden aldık, işte gücümüzün yettiği ölçüde bir yere getirdik, bugünlere getirdik. Ama bu hizmet devam edeceğine göre, şahıslarla kaim olmadığına göre bize düşen bu hizmeti gençlere devretme noktasındaki çabalarımızı yine aynı şekilde sürdürmek olacak. Ve bunun için tabii ki gençlerin de bu işe istekli olmaları, talip olmaları ve bayrağı biz devralacağız iradesiyle bize gelmeleri. İşin bir ayağı da bu.
Evet, Ömer Bey'e de Allah rahmet eylesin diyoruz. Ailesine sabır diliyoruz. Başsağlığı diliyoruz. Ve yine bu sabah aldığımız bir başka vefat haberi de Aydın'dan geldi. Aydın'daki Nur Hizmeti'nin gene aynen Gediz'de Ahmet Ulusoy'da olduğu gibi temel direği diyebileceğimiz bir 60 seneye aşkın Nur talebesi ve İttihat Yeni Asya gönüllüsü. Hatta İzmir'de yaptığımız İttihat toplantısında o da bulunmuş idi ve o ilerlemiş yaşına rağmen gayet zinde ve hafızası da son derece canlı, konuşma kabiliyeti de son derece güçlü bir şekilde İttihat'la ilgili hatıralarını ve o günden bugünlere geliş serencamını gayet güzel bir şekilde anlatmış idi. Ve o da gene hizmetimizin bugünlere gelmesinde büyük fedakarlıklarla çok önemli katkıları olan isimsiz kahramanlardan biriydi. O da ailesiyle birlikte, çocuklarıyla birlikte hizmete hayatını vakfeden bahtiyarlardan biriydi. Geçen Mayıs ayında bir kalp krizi geçirerek yoğun bakıma alınmıştı. Sonra yoğun bakımdan çıktı, evde tedavisi devam ediyordu. Ve Emre Hak dün gece vaki olmuş. Allah rahmet eylesin. Dediğimiz gibi peş peşe gelen vefatlar bunlar ve sevkiyatın hızlandığını gösteriyor. Ölüm hak. Bizlere de bu şuur içerisinde şahs-ı manevi ile beraber ihlas, istikamet çizgisinde hayatımızı tamamlamayı Cenab-ı Hak nasip eylesin. Ve bu kervan dünya durdukça devam edecektir inşallah. Aynı çizgide, aynı duruşla Risale-i Nur'dan aldığı ölçü ve prensiplerle ve meşveret kararlarıyla herhangi bir şekilde bir inhirafa meydan vermeden yoluna devam edecektir. Bizlere düşen o şahs-ı maneviyle birlikte bu yürüyüşe katılabilmek ve gücümüzün yettiği ölçüde, elimizin ulaştığı ölçüde, idrakimizin yettiği ölçüde yine şahs-ı maneviyle beraber hizmette devam edebilmek. Şöyle bağlayalım. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz buyuruyor Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde ve nasıl ölürseniz o şekilde dirilirsiniz, haşrolunursunuz. Bize hizmetle dolu dolu bir hayat yaşamayı Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin ve Böyle bir hal üzere son nefesimizi vermeyi nasip eylesin ve yine o hal üzere haşirde tekrar yeni hayatımıza başlayıp yine oradaki ebedi mekanlarda beraber olmayı nasip eylesin diyerek bu dua ile bu yayınımızı tamamlamış olalım ve tekrar vefat edenlere Allah'tan rahmet, ailelerine ve camiamıza başsağlığı dileyelim. Yarın inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.